Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Senegal, son dönemde oynadığı maçlarda etkili bir performans sergileyerek istikrarını korumayı başarmış görünüyor. Hücum gücü ve dirençli savunmasıyla dikkat çeken Senegal, gerek deplasman gerekse sahasında oynadığı maçlarda rakiplerine göre üstün bir profil çiziyor. Burundi ise gol yollarında zorlanırdı ancak son dönemde oynadıkları maçlarda gösterdikleri direnç ve oyun disiplini ile dikkat çekmekte. Ancak son maçların sonuçlarına baktığımızda Senegal'in daha az gol yediğini ve daha çok gol attığını görüyoruz. Dolayısıyla Senegal'in bu maçta daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Tahmin 2.5 alt oran 1.76.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.